Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Arkadaşlar bunlar benim Ödemiş dolapçı kelebeği. Hepsi de karşıya oyunlu kuşlarım ve damızlıklarım, damızlık kümesi. Gördüğünüz gibi bu kümes benim 12 yıldır soyunu takip ettiğim bir kuşlarım. 12 senedir bunları ben burada çalışma ile üretim yapıyorum. 12 senedir emek veriyorum. Bunların hepsi de %100 karşıya oyunlu, çapraz. Gördüğünüz gibi kuşlarımın soyu 12 yıllık bir soydur. Akıllı kuşlardır. Sağa sola öyle pek yabancı kuşların içine girip de küher kümesi girmezler. Kuşlar akıllıdır. Fiziksel olarak da çok güzeldir. Renk çeşitleri de 8-10 tane renkleri vardır. Görüldüğü gibi bak görüyorsunuz. Sarısı, kırmızısı, mavisi, siyahı, portakal sarısı, gevşanesi. Yani her rengi mevcuttur elimde. Bunları ben burası damızlık kümesi. Burada yavrularını çıkarttırıp uçurma kümeslerini yavrularını alıp orada yavrularını uçurup havada oyun videolarını çekiyorum. Zaten videolarımda zaten bol derece mevcuttur elimde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 yıllık emektir bunlar. Yerimiz İzmir Kiraz ilçesinde mevcuttur. Kuşlarımız Ödemiş kelebeğidir. Kuşların çoğu bir kuşlardan oyun kalitesi güzeldir, daha iyidir. Yani bu kuşlar anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlarım birinci sınıf kuşlar, öyle sıradan kuşlar değil. Bu videoyu da o için yapıyorum. Çok şehir merkezlerine, çoğu bir yerlere bu kuşlarımdan bol derece yavrularımdan hep verdim. Allah şükür verdiğimiz yerlerde bu zamana kadar yavrularımızdan hep uçurdular. Herkes de memnundur. Verdiğim kişilerle de her zaman irtibat içindeyim. Yani verdiğim yerleri her zaman arayıp sorarım. Nasılsınız, memnun musunuz diye. Allah şükür hepsi de memnundur. Aa, bakın gördüğünüz gibi buyurun. Kuşlar neşeli kuşlardır. Öyle sıradan kuşlar gibi değildir. Bunlar ötüşleriyle, uçuşlarıyla, oyunlarıyla meşhur kuşlardır. Bunların Ödemiş kelebeği kuşların yıllarca tarihçesi belli değildir. Belki yüz yıllardır bunların nesilleri sürmekte devam etmektedir. Şimdi yavruların da videolarını çekeceğim. Bu videonun içinde yavrularını da görün arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl kuşlarımız anlattığım kadar var değil mi arkadaşlar? Hepsi de %100 karşı oyunlu. Rengarenk. Renk çeşitleri her türlü mevcuttur. Şimdi yavru kümesine gidiyorum. Oradan da bir çekim yapayım. Evet arkadaşlar. Bunlar da yavrularım. Deminki kuşların yavruları. Bunlar da uçurma kümesi burası. Uçurduğumuz yavrular. İçinde oyun sökenleri de var yavruların. Bakın görüldüğü gibi yavrularımız hepsi de burada mevcut. Hepsi de rengarenk yavrular. Hepsi de bak sağlıklı, sıhhatli, ayaklı, canlı kuşlar. Öyle hani yavru bakmayan kuşlar değil. Artı yavruyu da çok iyi bakan bir ırktır bunlar. Kendi yavrusuna çok özenle büyütüp uçuran bir yerli ırktır. Ödemiş kelebeği yerli bir kuştur. 12 kuyruk olur, paçasız, tozluksuz böyle bir ırk kuştur. %100 hepsi de karşıya oyunludur. Şimdi öbürkü kümes yavrularım var. Onları da çekeyim. Onları da görün. Evet arkadaşlar. Bir kümeste yavrumuz burada vardır. Gördüğünüz gibi. Hepsi de sağlıklı, sıhhatli genç hayvanlar. Hepsi de uçkun. Ödemiş kelebeği anlatılmaz arkadaşlar. Uçurunca göreceksiniz. Çok seri, hızlı bir oyun sergiler bunlar havada. Karşıya. Çapraz giderler. Öyle sıradan oyun kuşları gibi değillerdir. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.